Arkadaşlar merhabalar, ben Hacı Parlak, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, sürekli e, alışveriş yaptığımız bir market var. Smart Market. Şimdi birazdan oraya gideceğim. Orada e, içeride video çekmeye çalışacağım. E, etiketleri tabii sizlere yansıtacağım. E, bakalım e, inşallah sizler de fiyat değerlendirmelerini yorumlara yaparsınız. E, burada asgari ücret bin euroya yaklaşıyor. E, Türkiye'de tabii beş bin beş yüz. Artık arada e, farkı siz e, bulup yorumlara yaparsınız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like, beğeni, bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve haydi hep birlikte Smart Market'e gidelim. De var. Arkadaşlar var yani. Evet, tost makinesi. Bakın elli yedi euro olan var. otuz dört euroya olan var. altmış iki avroya olan var. Böyle bir düdüklü tencere var. Bakın arkadaşlar, elektrikli tencere. Tabii biz böyle şeyleri kullanıyoruz. seksen dokuz nokta otuz sekiz avro olan var arkadaşlar. Blender var bakın burada. yetmiş altı avro yetmiş beş sent. Tabii yüz dokuz avroya olan da var arkadaşlar. O tabii daha kaliteli ve daha büyük. Yani böyle bir pizza tavası var arkadaşlar. Şöyle muhteşem bir pizza tava, tavası. elli üç avro kırk bir sent. Evet, burası Fairy Platinum yedi avro otuz iki sentmiş. Kaç tablet bu bunlar bu? yirmi iki tane varmış içinde. Evet, bakın on sekiz avro otuz sekiz sent olan var. Evet arkadaşlar. on yedi avroya olan var. İndirimdeymiş tabi bu. elli beş tablet varmış içinde. Fairy'nin bulaşık deterjanları bakın, sıvı deterjan üç avro doksan iki sent, doksan beş sent, yani dört avro. beş avroya olan var arkadaşlar. Yani kalitesine göre. Bakın böyle havlular var arkadaşlar. Banyo havluları altı avro doksan sent. yediymiş de indirime geçmiş tabi. on sent. Evet, e, yetmiş yedi sente olanlar var. Bunlar tam temizlik bezleri. bir avro. yüz avluları var tabi. dört doksan dokuz. Yani değişiyor.
altı doksan dokuzda tabii banyo havluları söylemiştik. Şöyle termoslar var arkadaşlar. Çay termosları. otuz bir avro en baştaki. on yedi avro şu taraftaki. Bak buradakiler değişiyor. on dört euroya var. Şunlar on beş euro. Cam, içi cam olan termos var. Büyük termos. Onlar yirmi bir euro. E tabi malzeme büyüdükçe her zaman fiyatlar düşüyor. Çeşit çeşit termosumuz var arkadaşlar. Burada da terlikler var. Gezme terlikleri. on bir avro doksan sent. Evet. Evet, on bir doksan yani on ikiye on bire terlikler var ortalama. Arkadaşlar. Çamaşır suları. Ben maymun üstünde yumuş. üç nokta on dokuz sent demiş. Buradakiler demek ki kalitesi düşük. iki doksan dokuz. Buradaki üç elli sekiz. Bakın bunlar iki elli dokuz arkadaşlar. Evet. Bakın burada duru sabunlar var arkadaşlar. Duru sabunlar. Ha, bakın şurada küçük duru sabunlar. bir avro on yedi sentmiş. Bunların fiyatı neymiş? Fiyatı kalkmış bunların. Bunlar da iki üç euro falan da herhalde yanılmıyorsam. Çünkü almıştım. Bakın def sabunlar. Bunlar da çamaşır deterjanları. on beş avro kırk sent. Bakın bu büyük on altı avro altmış yedi sent. Yani böyle böyle değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar burası sebze reyonu. Salatalıklar tabi tane olarak satılıyor. Büyük şeyler. Şu salatalık bir euro seksen sekiz sent. Şu anda. Patlıcanlar da aynı. Hep tane satılıyor. sıfır yetmiş sekiz sent tanesi. Biber bayağı acı. yedi doksan beş. Yani öyle değişiyor. Zencefil o gayet güzel. Değişiyor arkadaşlar. Çeri domatesler iki otuz altıymış. Evet, tartılmış. Karnabahar. Fiyat yazmıyor mu? Yazıyormuş, evet. dört yirmi sent. Tavuşlar. Yani işte her şey ayarlanmış.
Domates üç seksen sekiz arkadaşlar. üç euro seksen sekiz sent. Domatesler bayağı pahalı bu. Evet. Burası da cipslerin olduğu yer arkadaşlar. Lay's cips. Bakın şu cips poşet yetmiş beş sent. Küçücük bir şey değil. Bakın bu üç euroymuş. Arkadaşlar. Ben bunlardan hep alıyorum. Bu da bir nokta seksen beş sent arkadaşlar. Alıyorum, gayet güzel. Yani yani içinde domuz eti, momuz eti yok. Domuz yağı falan. Daha doğrusu onun için bundan hep alıyorum. Diğerlerinden pek emin olmadığım için alamıyorum arkadaşlar. Evet. Burası da konserve bölümü arkadaşlar. Kuru fasulye konservesi bir euro teki. Evet. Daha farklıları ne var? Şu şu üçlü. Evet, üçlü küçük. Bu da bir yetmiş dokuzmuş, indirime girmiş. Bak şöyle. Evet. sıfır yetmiş sekiz sent olmuş arkadaşlar. Evet. Bakın şu üçlü bir nokta altmış bir sent. Yani değişiyor böyle. Bezelye yetmiş beş sent olmuş. Evet arkadaşlar, buralar, burası da çay ve kahve bölümü. Kahve. İşte e, bakın şu büyük kahve dokuz avro. Bak bu orta boy beş avro altmış dokuz sent. Işık vuruyor. Sent görür şeyler görünmüyor. Evet, bu altı avro yetmiş sekiz sent. Değişiyor tabii hepsi. Büyüklere göre gidiyor arkadaşlar. Burası da çay. Çay bölümü. Bakın. Çeşit çeşit çaylar var. bir yetmiş dokuz, bir kırk beş, bir euro elli dokuz sent. Yani iki euro ile bir euro arası çaylar değişiyor arkadaşlar. Bu tarafta biraz daha farklı. Burası iki otuz.
iki doksan bir. Limonlu çay iki on altı. Böyle de değişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bayağı video doldu. İnşallah sizlere sıkmamışımdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar.